Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Herkese günaydın. Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi beş Çarşamba sabah yayınımıza başlıyoruz. Info sabah yayını. Ee, bu sabah itibariyle e, piyasalara hemen şöyle bir özetle baktığımızda e, akşam saatlerinde e, gelen e, haber akışları, e, özellikle de e, Ekrem İmamoğlu ile ilgili haber akışları e, ve bu sabahta e, gözaltı haberleri e, bu sabahın e, en sıcak e, haberleri arasında e, yer alıyor. E, tabii bu haberlerin piyasalar üzerindeki e, etkisini hep beraber e, göreceğiz. E, diğer taraftan e, yurt dışı piyasalarda e, karmaşık bir e, görünüm olduğunu e, söyleyebiliriz. E, orada da dip seviyelerden Amerika tarafında e, bir yükseliş varken son dakikalarda tekrar satışlar geldi. E, yine Rusya-Ukrayna e, savaşı konusunda da Trump'la Putin'in e, anlaştığı haberleri, otuz günlük ateşkes haberleri e, piyasalar üzerinde e, etkili olabilir. Bu konular tartışılacak. E, onun haricinde e, bugün e, hem e, Euro bölgesinde enflasyon verisi hem de e, Amerika tarafında e, Fed'in faiz kararı e, yakından takip edilecek. Gündem konularımız bunlar. E, bunlar içinde e, piyasalar açısından değerlendirdiğimizde de e, bu gelişmeleri e, öncelikli olarak söyleyeyim. E, endeks dün e, hafif de olsa bir miktar e, kar realizasyonu e, eğilimine girmişti. E, ve e, kısa süreli e, şöyle söyleyeyim dokuz bin dört yüz elli e, seviyesinden e, başlayan yükseliş en son on bin dokuz yüzler civarında sonlanmıştı. Dün ilk defa e, yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, beş günlük yükselişin ardından e, bir düzeltme gelmişti. Bugün e, tekrar e, bu yönde bir e, satış baskısının devam etmesini bekliyoruz. Özellikle de akşam ve bu sabah gelen haber akışları e, piyasa üzerinde ciddi bir volatilite e, oluşturacaktır. E, ama dediğimiz gibi burada e, orta ve uzun vadede e, piyasaya baktığımız zaman e, belki de e, bu geri gelişler bir alım fırsatı da e, olabilir. E, o yüzden e, borsanın ne şekilde e, bugünkü e, yaşanan gelişmelere tepki vereceği önemli. E, burada e, on bin beş yüz altmış seviyesi e, kritik bir destek olarak karşımıza çıkıyor. on bin beş yüz altmış seviyesi teknik olarak. E, burada önemli e, destek seviyelerimiz var. Hatta orada şöyle yapalım. dokuz günlük e, hareketli ortalamaya aslında e, denk geliyor. on bin, on bin beş yüz seksen yedi. E, buranın e, altında hareket e, bir satış baskısı olup olmayacağını gözlemleyeceğiz. E, bunun haricinde ise e, aşağıda e, yirmi iki günlük hareketli ortalamayı e, takip edeceğiz. E, burası da e, on bin üç yüzlere denk geliyor. E, aşama aşama yani on bin beş yüz altmış ve e, on bin üç yüz seviyeleri e, bu hafta için e, endekste e, kuvvetli destek seviyeleri olarak takip edilecek. Ama tabii burada şu anda ne konuşursak konuşalım, e, bu, bu sabahki gelişmelerin yansımalarını e, ne boyutta olacağını çok kestiremiyoruz. Dediğimiz gibi bu burada te-, belli bir noktadan sonra e, normalleşme olursa teorik olarak e, endeks tekrar e, kısa süreli e, dediğimiz gibi e, önümüzdeki günlerde bir toparlanma içine girebilir. Ama e, konunun sıcak olması açıkçası e, bu durumun ne şekilde piyasalarda e, evrileceğini e, düşüşün boyutunu çok fazla kestiremiyoruz. Ama dediğimiz gibi burada on bin beş yüz elli seviyesi çok önemli bir destek. Buranın altına e, inilebilir ama üzerinde kalınması e, endeksteki yukarı yönlü yükselişin e, destekler şeklinde yorumlayacağız. E, Bu e, son günlerde yaşanan yüzde on beşe yakın yüzde on dörtlük e, yukarı yönlü yükseliş e, aslında bir e, yükseliş trendinin bir başlangıcı e, şeklinde yorumluyorduk. E, buradaki oluşacak bir düzeltme e, tekrar yeni bir e, ya da iç siyasi tarafta oluşacak bugünden sonraki önümüzdeki günlerdeki normalleşme e, tekrar bir alım fırsatı da oluşturabilir e, kanaatindeyiz. Ama dediğimiz gibi bugün volatil bir e, gün olacak. E, ben hemen e, burada hisse yorumlarına geçmek istiyorum. Evet. Yasemin Hanım e, Koza Anadolu Metali sormuş. Hemen oraya da bakalım. Evet, Kozalarla ilgili bir haber var. Onu bulmaya çalışıyorum. Şirketlerin birleştirilmesine yönelik işlemlere başlanacağının açıklanması sonrasında e, evet, Deloitte e, ile anlaşılacağı yazılmış. E, yani şirketlerin birleştirilme e, haberi e, olduğunu söyleyeyim. Şimdi e, burada daha önce de söylemiştik. E, İpek sırayla Koza, Anadolu Metal ve Kozal e, en çok e, olumlu etkilenecekler arasında e, ve genel olarak baktığımızda aslında trendlerinin de çok güçlü olduğunu görüyoruz. E, üç tane şirketin de e, İpek Enerji daha önceden biraz daha fazla e, bu gelişmeleri, yani şirketlerin birleştirilmesi hikayesini e, satın alınmıştı. E, daha avantajlı olması açısından. E, burada en zayıf kalan e, Ko, e, Kozal hissesi olmuştu. Doğal olarak e, burada e, en az etkilenecek olan. E, ama dediğimiz gibi e, iskontosu en yüksek olan İpek, sonra Koza, Anadolu Metal, sonra da Kozal hissesi. Bakımdan e, şimdi Koza Anadolu Metal'de e, yaklaşık seksen seviyesi önemli bir destek. E, Özellikle de yetmiş beş seviyesinin e, şu an için e, kırılıp kırılmayacağını izleyeceğiz. Ama bilanço maalesef çok e, iç açıcı değil. E, ama e, sonuç olarak burada birleştirilmeden kaynaklı bir hikaye olduğunu da e, unutmayalım. E, o yüzden şu an için e, seksen ile e, yetmiş, e, daha net söyleyelim, yetmiş beş arasında bir dalgalanma teorik olarak bekleyebiliriz ama bugünkü e, bu siyasi gelişmelerin fiyatlamalar üzerinde etkisini e, şu an e, bu konuştuğumuz e, hisselerin üzerinde e, ben yokmuş gibi e, değerlendireceğim. Çünkü haberin etkisi önümüzdeki günlerde gittiğinde tekrar normal seviyelerine dönme potansiyeli olacaktır hisselerin. Bu bakımdan yetmiş beş normal şartlarda e, önemli bir e, destek. E, buranın altına bugün gelebilir mutlaka. E, ama önemli olan yetmiş beşin tekrar üzerine çıkması e, burada yukarı yönlü yükselişi tekrar olumlu etkileyecektir. Genel trend yukarı ama kısa vadede şu an için maalesef bir e, aşağı yönlü e, satış e, görebiliriz.
Hisse yapmadık değil mi?
Selam.
Şişli Belediye Başkanı var.
Oğlum diploması iptal edenlerin arasında acayip şeyler var.
Evet, e, Ülker hissesi sorulmuş.
Benim arkadaş Galatasaray Üniversitesi'nde okuyor.
İsmail Bey sormuş.
Hocasını yapmışlar. Hocası diploması iptal ediyor.
Onun
İşletme Bölüm Başkanı.
Ülker, evet. E, bilanço olarak e, dokuz aylık e, beklentilerin altında gelen e, bilanço performansını on iki aylıkta telafi ettiğini görüyoruz. E, dün de endekse göre biraz daha pozitif ayrışmıştı ve hisse senedi e, kısa vadede yüz on fiyat seviyesinden yüz kırklara kadar yükselmişti, yüz kırk birlere kadar. E, şu an için e, dediğimiz gibi e, burada yukarı yönlü yükseliş devam ediyor hisse senedinde. E, özellikle de e, yüz elli fiyat seviyesinde, yüz kırk dokuz fiyat seviyesinde ciddi maliyetlerin olduğunu görüyoruz. O yüzden buralarda e, biraz e, kırmakta zorlanabilir. E, ama e, bugün için en azından baktığımızda yüz otuz beş seviyesi destek. Buranın altına e, inip inmeyeceğini takip edeceğiz. E, ve hisse senedinde e, yaklaşık olarak e, yüz yirmi yedi fiyat seviyesinde e, gap'in olduğunu da unutmamak lazım. E, ama de, e, şu an için e, kısa vadede yükselişin devam edebilmesi için yüz kırk iki fiyat seviyesinin her şeyden önce e, aşılması lazım. E, burada orta ve uzun vadede e, yukarı yönlü yükseliş potansiyelinin e, korunduğunu söyleyebilirim. Ama dediğimiz gibi kısa vadede e, bu volatil e, haber akışlarına bağlı e, seyirden mutlaka e, etkilenecektir ama e, bunun etkisinin kalıcı olmasını beklemiyoruz fiyat üzerinde. Türk Hava Yolları'na bakıyoruz. Yaşar Bey sormuş. Son iki gündür Türk Hava Yolları tarafında biraz daha satış ağırlıklı bir seyrin olduğunu görüyoruz. Endeksteki sıkışmaya rağmen biraz daha negatif yönlü ayrışmış durumda. Burada da açıkçası hisse tarafında orta ve uzun vadede yukarı yönlü yükseliş beklentilerimiz devam ediyor. Fakat kısa vadede bu hissede de düzeltmenin bitmesini beklemek gerekiyor. Aşama olarak aşama aşama iki üç yüz yirmi dört seviyesi bugün destek olarak karşımıza çıkacak. İkinci destek seviyesi ise üç yüz on dokuz seviyesine denk geliyor. Burada tabii konuşmalarımızda hep şart koyuyoruz. Yani bugünkü yaşanacak bu volatil hareketlerin etkisi bittikten sonra tekrar üç yüz yirmi beş seviyesinin üstüne çıkması durumunda hisse normal fiyatlamalarına başlayabilir. Ama dediğimiz gibi bugün biraz daha ekstra farklı bir gün olacak piyasa fiyatlaması açısından. Çabuk toparlayabilirse piyasa e, bu hisselerde de e, aslında normal iki gün e, piyasaya göre fazla düşmüş durumda. E, bunun mutlaka normal şartlarda bir tepkisini bekleriz ama e, dediğimiz gibi şu an için üç yüz yirmi beşin altına inecek büyük bir ihtimalle ama e, bunun üzerine çıkması durumunda ancak tekrar e, bir normal bir fiyatlama görebiliriz.
İşte endeks yüz otuz beş beş nerede?
Kenan Bey e, Turkcell hissesini sormuş. Turkcell hissesi de e, yaklaşık son üç gündür e, biraz daha e, nasıl diyelim e, endeksteki hareketlere karşı e, çok fazla tepki vermemişti. Yukarı yönlü yükselişe de çok fazla e, ayak uyduramadığını e, görüyoruz. E, burada e, özellikle de bilanço performansındaki e, zayıflık e, biraz daha e, hissenin e, baskılanmasına e, sebep olmuştu.
on sekiz ikiyi geç yaptım. Kaçta çalıştım oğlum?
E, normal şartlarda bugün bu hisseyle ilgili ciddi anlamda yukarı yönlü bir beklentimiz e, vardı. E, yani yüz on bir seviyesinin e, aşılmasıyla birlikte yukarı yönlü bir hareket olur diye düşünüyorduk.
Şimdi
Fakat e, dediğimiz gibi bugünkü gelen e, haber akışlarıyla birlikte e, bu beklentimiz şimdilik ertelenmiş durumda. E, burada da yüz altı elli seviyesi, yani e, yirmi iki günlük ortalama destek olarak takip edilecek. E, en kuvvetli destek seviyemiz de yüz üç e, seviyesine e, denk geliyor.
Yani bugün yaptın mı o azizini?
Evet. Aselsan hissesi sormuş arkadaşımız.
Kızlarla gerilerini ya çok iyi.
Oğlum bunlar şey tipler.
Aselsan e, şu anda son zamanlarda e, endekse göre e, pozitif yönlü e, ayrışan e, neredeyse tek hisse diyebiliriz.
Cevap vermiş falan sonra
Yani endeks BIST otuz hisseleri e, arasında ciddi anlamda bir prim yaptığını görüyoruz. Yani seksen ikilerden yüz yirmi üçlere kadar e, yükselmiş. Fakat göstergeler tarafına baktığımızda e, birçok gösterge e, kısa vadede aşırı alım noktasına geldiğini işaret ediyor hisse senedinin.
Eskiden
Yani e, kesintisiz yükselen hissenin bugünden itibaren biraz daha e, burada durulması beklenebilir. Özellikle de dün itibariyle ciddi anlamda e, hisse senetlerinde e, negatif yönlü e, birçok göstergede e, uyuşmazlık oluşmaya başlamış. E, bu bakımdan e, biraz dikkatli olmak lazım. E, ve ortalamalardan çok fazla uzaklaşmış olması da hisse senedinin e, yani en iyi ihtimalle biraz daha yataylaşmaya girmesine sebep olabilir. Ama şu an için e, biz bugün e, yüz on yedi seviyesini destek olarak e, takip edeceğiz hissede. Buranın altına bir sarkma oluşursa e, bu düzeltme e, biraz daha uzayabilir. yüz on bir fiyat seviyelerine doğru. Ama e, dediğimiz gibi şu an için aşırı derecede e, primlenmiş olması kısa vadede e, piyasada ne olursa olsun her türlü bir kar realizasyonunun e, gelebileceğini işaret ediyor. Cengiz Bey e, Astor hissesi e, sormuş.
Ondan sonra başladım çalışıyorum.
Bu hisse daha önceler, yani geçtiğimiz yılın e, Ekim ayından itibaren e, ciddi anlamda bir tepki vermişti. E, pozitif yönle ayrışmıştı. E, yaklaşık yetmişlerden hisse senedi e, iki yüz e, pardon yüz yirmi sekiz seviyesine kadar e, yükseldi. E, ve alçalan uzun vadeli alçalan trend e, bu hissede e, kırılmıştı. E, şu an için e, bu yükselişin bir düzeltmesini en son yaptı. iki yüz günlük ortalama e, yüz beş seviyesinde, pardon e, yüz üç seviyesinde. E, şu an için e, hisse senedi e, bu düzeltmesini halen devam ettiriyor. Yani e, altmış sekizden yüz yirmi sekize kadar e, yaşanan yükselişin düzeltmesi halen devam ediyor. E, burada e, tekrar yüz yirmi sekiz seviyesinin aşılmasını görmek gerekiyor yükselişin devam edebilmesi için. E, aşağı yönde de altmış günlük ortalama yani yüz on iki seviyesi e, bugün için yakından takip edilecek.
Efendim, günaydın.
Özgür Özel de kaçacak.
Evet, e, Europower hissesini sormuş bir arkadaşımız.
Olmaz. O da istiyor arkasında.
Şey, ben serviste gidip geliyorum ya.
Ya da o olacak.
Burada da e, aslında hisse senedi e, yavaş yavaş e, bir dönme e, emaresi içerisinde olduğunu görüyoruz.
Sen olabilir kardeşim.
Yani bilanço olarak e, çok şu an için e,
O ama WhatsApp Şey yapmak da var.
pozitif bir görünüm olmamakla birlikte e, yani çok e, düşük bir e, karlılık şu an için var.
O yediklerine
Ama e, hissenin burada uzun vadede e, artık dip yapıp tekrar e, kritik direnç, yani kırkları kırmaya çalışmaya çalışma, yani kırk, kırk seviyesini kırmaya çalışması e, burada e, hissede yukarı yönlü bir yükselişin olabileceğini işaret ediyor. E, burada normal şartlarda e, bugünkü düşüş olmamış olsa e, yaklaşık olarak e, kırk yedilere doğru bir e, yükseliş başlıyor e, yorumunu yapabilirdik. Özellikle de kırk seviyesinin e, aşıldığını gördükten sonra e, bu yine bu görüşümüz devam edecek ama e, aşağı yönde de e, otuz altı buçuk seviyesi önemli destek olacak. Yani e, iki yüz günlük ortalama buranın altında kalması bu senaryoyu tekrar kısa süreliğine dondurabilir ama normal şartlarda e, dün e, piyasaya göre biraz daha pozitif ayrışan hisselerden bir tanesiydi. E, Rafet Bey Akbank hissesi sormuş. Dün e, bankalar e, negatif e, ayrıştığını görüyoruz bankaların. E, son günlerdeki endeksteki yükselişte aslında e, en çok e, BIST otuz ama e, banka dışındaki hisseler e, daha çok etkili olmuştu. E, bu hissede de e, yaklaşık e, iki haftaya yakın e, bir süredir e, hafif yukarı yönlü e, sıkışan bir e, trend eğilimi görüyorduk. Dün genel olarak bankalarda bir satış baskısı vardı. E, bugün e, özellikle de e, biraz daha aşağı yönlü gelmesi beklenebilir. Yani yetmiş seviyesi destek olarak takip edilecek burada. E, yirmi iki günlük ortalama. E, buranın altı e, tabii ki biraz daha tartışmaya e, açılır. E, ama e, ikinci destekte e, altmış sekiz seviyesi, yani altmış günlük ortalama. Uzun zamandır altmış günlük ortalamanın altına hiç gelmemiş. E, bu da bizim için önemli bir referans e, dönüş seviyesi açısından. E, bu hissede e, yetmiş beş seksen beş seviyesi şu an için direnç. Burası aşıldığı andan itibaren e, açıkçası e, yukarı yönlü yükselişin çok daha güçlenmesini bekleyebiliriz. Ama dediğimiz gibi bu gerçekleşirse ancak burada e, alıma tekrar geçilebilir. Evet, başka bir arkadaşımız e, Zoren hissesini sormuş.
Ben iki mi?
Bu arada sen çalıştığın için servisini bekliyorum.
Evet, bu hisse de e, aslında uzun zamandır negatif ayrışan hisselerden bir tanesi. E, yaklaşık iki yıldan uzun bir süredir e, düşüş, yatay ve e, aşağı yönlü bir düşüş trendi içerisinde. Burada da bilanço zaten e, malum e, zarar olması hissenin e, bu şekilde e, buralarda dip oluşmasına sebep oluyor. E, kısa vadede e, burada hisse normal şartlarda dip dip oluşturmuş görünümü hakim e, ve e, son zamanlarda dört seviyesi önemli bir direnç haline gelmişti. Buranın aşılması e, no, yani şu piyasa koşullarında e, buralardan mutlaka bir dönüş bekliyorduk aslında teknik olarak. E, ama bugün bu bunun tabii muhakkak tersi olacak ama e, dördün açılması önümüzdeki günlerde e, yukarı yönlü bir tepki yükselişini beraberinde getirebilir. Ama bugün için e, destek seviyelerini konuşmak daha doğru. üç seksen ve e, üç yetmiş seviyesi e, destek olarak e, takip edilecek. Evet arkadaşlar, son bir sorumuz daha bakalım. E, şimdi yayınımızı kapatacağız. Suat Bey Alarko Holding sormuş. Evet, Alarko Holding de holdingler arasında e, son günlerde e, biraz daha e, oradaki toplu hareketlerle birlikte pozitif yönlü e, yükseliş trendini, endeksteki e, yükseliş trendine e, ayak uyduran hisselerden bir tanesi. Bunun asıl sebebi e, bilançodan e, ziyade e, hissenin aşırı ucuz kalmış olması, bundan kaynaklı e, verilen bir tepki şeklinde yorumlayabiliriz. En sonunda zaten iki yüz günlük ortalamayı da aşamamış. doksan üç altmış seviyesi. Burası zaten aşılırsa tekrar üzerinde konuşulabilir. Yani normal şartlarda ben aşılmasını beklerim. E, ama dediğimiz gibi bugünü atlattıktan sonra bugün de e, seksen beş seviyesini destek olarak takip edeceğiz. Evet arkadaşlar, yayınımız burada e, sonlandırıyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.